Merhaba Mehmet amca, nasılsın?
Sağ ol Efe'cim, sen de iyisin inşallah.
İyiyim, iyi. Teşekkürler, sağ ol. Bugün sana birkaç tane soru soracağım. Hazır mısın?
Tabii, bekliyorum.
Kompost nedir, nasıl yapılıyor biliyor musunuz?
Kompost ben kelime olarak bilmiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii ben önce kendimi tanıtayım istersen. Ben Mehmet Cengiz, Efe'nin amcasıyım. Yaşım 47. Yani oldukça eskiyim <laughs> bu dünyada. Oldukça tecrübem var. Bu soruyu da ben tecrübelerim ışığında cevaplayayım istersen. Şimdi kompost tabii şu an itibariyle ben araştırdım. Araştırdığımda gördüm ki daha çok evsel atıklardan ve çevresel atıklardan, yeşil sebze ve bitki atıklarından bir doğal gübre yapımı olarak tanımlanıyor. Biz bunu tabii şu an İstanbul'da yaşıyorum. Ben şehir hayatında yapma imkanımız pek yok. Ancak benim çocukluğum ve gençliğim köyde geçti. Ailem hala tarımla uğraşıyor. Yani konvansiyonel tarım dediğimiz işte üzüm, Manisa Alaşehir'de üzüm işiyle uğraşıyorlar. Bu nedenle toprakla haşır neşir olarak geçti. Bizim evimizin önünde küçük bir bahçemiz vardı. Yani küçük dediğim aslında bizim bütün ihtiyaçlarımızı işte yazın yaz sebzeleri, işte domates, patlıcan, biber gibi ana ana şeyler, sebzeler bunlar. Kışın işte marul, pırasa, ıspanak gibi yetiştiriyorduk. Bu nedenle annem evimizin önündeki küçük bir bidonda, yani küçük değil o büyük bidonlar vardır aslında 50 litrelik falan tarım işlerinde kullanılan. Evimizden çıkan evsel atıkları daha çok hani yemeklerde kullandığımız yeşil sebzeler ve bunların yaprakları gibi veya işte bunun yanında diğer atıklarla birlikte yine bahçeden çıkan yeşilliklerle birlikte bu bidonda sürekli bir yani yapardı bunu gübre haline getirip daha sonra kullanıma sunuyordu. Yani daha önceden bildiğim bir konu. Bu şekilde açıklayabilirim genel olarak.
Peki daha önce hani çocukluk hayatınızdan bahsettiniz.
Hı hı.
Kompost yapıldığını gördünüz aileniz tarafından.
Evet, evet.
Peki siz daha önce kendiniz özel olarak organik atıklarınızı kullanarak kompost yaptınız mı?
Hayır. Ben tabii sen konuyu bana açınca biraz internetten araştırdım. Birkaç yapılışını da izledim. Oradaki gibi böyle daha çok bilimsel hani bakteri kullanılarak veya sıvı bakteri gübre kullanılarak işte bir kompost yapımı yapmadık. Olmadı ama az önce söylediğim gibi çocukluğumuzda bizim yaptığımız yani annem de tabii bizi yönlendiriyordu yani şuraya dökün, buraya yapın, üzerine toprak atın, biraz ıslatın gelin gibi. Bu şekilde bir kompost yaptık. Hani nasıl yapıldığını herhalde de anlatmamı istiyorsun burada.
Daha çok dediğim gibi o bidonda evsel atıklar biriktirilir. Ama bunun yanında içerisine toprak da ara ara, yani işte bir tabaka bu evsel atık veya dışarıdan yeşillik, yeşil bitkilerden atıldığında toprak atılır ve bu belli bir kademe yüksekliğe eriştikten sonra, çünkü orada bir basıncın oluşması gerekiyor içerideki yanmanın olabilmesi için. Daha sonrasında bu sulanır, nemlendirilir. Çünkü nem o yeşilliklerin ve evsel atıkların yanabilmesi içten içe karbon, azotun daha doğrusu açığa çıkabilmesi için, birikebilmesi için gerekli bir aşama. O yandıktan sonra zaten artık böyle son aşamada belli bir dönemden sonra yaklaşık 20 gün, 25 gün gibi bir süresi olur onun. Bu sürenin sonunda böyle toprak kıvamına gelir. Yani elinizle dokunduğunuzda ufalayabileceğiniz bir hale gelir. Ve bu işte o şey yapacağınız, üretim yapacağınız, sebze üreteceğiniz veya tarımsal üretim yapacağınız alana serpersiniz, karıştırırsınız ve bitkiler bundan beslenirler. Yani bu şekilde yapılışını da evet bulundum içerisinde. Hani bizzat ben <laughs> koordine etmedim ama o yapılış aşamalarını biliyorum ve yaptım yani. Yaptık daha doğrusu, aile olarak yapıyorduk biz bunu.
Peki tarımla ilgileniyorsunuz. Hani üzüm üretimi olduğunu söylediniz.
Evet. Evet.
İlla ki bir gübre de kullanılıyordur aile içinde.
Doğru.
Kompost ve gübre arasındaki farkı biliyor musunuz tam olarak?
Yani biliyorum şöyle, gübreler aslında çok çeşitli. Günümüzde yani konvansiyonel tarım dediğimiz yani toprağın sürülmesi, sulanması gibi hani bu işlemlerle modern çiftçilik gübre kullanıyor ve bunların pek çoğu kimyasal gübre. Daha çok işte toprak analizi yapıldıktan sonra toprakta ne eksik? İşte şu vitaminler veya şu gıdalar eksik. Daha çok bunu bu eksikliği tamamlamaya, yani verimi artırmaya dönük olarak bunların hazırlanması, toprağa verilmesi bir şekilde işlenmesi söz konusu. Ancak bu yani tabii ben yine çok konunun uzmanı değilim ama hani bilimsel çalışmalarda toprağın sürdürülebilir tarım için çok da iyi olmadığı söyleniyor. Bunun yanında geleneksel gübre dediğimiz bizim daha çok hayvanların yani köyde taşrada tersi denir. Pisliği, yani pisliğinden koyundur, küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar veya işte tavuk gibi hayvanların bu pisliklerinden, atıklarından üretilen doğal gübreler var. Kuş gübresi de denilir bazılarına. Bunlar toprağın ihtiyaçlarını genel olarak karşılayan şeyler, gübreler olduğu için daha faydalı ve o hani modern şeylerden, kimyasal gübrelerden faydalı. Ama kompost yani çok farklı bir, yani benim anladığım kadarıyla araştırmalarımdan gördüğüm, evet küçükken biz bunu yaptık ama çok bilinçli değildik. Gördüğüm şu ki mantıklı olan da bu. İçerisinde pek çok şey var. Nasıl söyleyeyim? Gıda var. Yani toprağın ihtiyacı olan gıda var. Artı bu yanma nedeniyle azotun orada işte birikmesi, açığa çıkması toprağın da bir nevi havalanması ve kendi dengesini bulmasına yardımcı oluyor. Bu nedenle normal bir gübreden, yani doğal gübrenin de ötesinde artı olarak toprağın kendi dengesini bulmasına ve havalanmasına ihtiyacının o an, çünkü tarım yaptığınız zaman topraktan, yani işte üzüm yetiştiriyorsanız üzüm, buğday, arpa yetiştiriyorsanız bunlar toprağın belli vitaminlerini alıyor. Bunların ve dengesi bozuluyor toprağın. Zaten çiftçiler bilirsin, mesela bir sene buğday diktikleri yere ertesi sene başka bir bitki dikerler. Neden? Çünkü toprağın dengesinin sağlanabilmesi için ikisi birbirinden farklı vitaminleri ve gıdaları alır. Yani toprağın dengesinin korunması önemli. İşte bu kompost aslında bir nevi nasıl söyleyeyim, yani sporcuların kullandığı bu doping var ya, yani onun gibi benim anladığım kadarıyla söylüyorum. Toprağa böyle bir ekstra enerji veriyor, gençleştiriyor yani. Tabii gübreler bunu çok açık ve net bir şekilde yapamıyor. Çünkü hani azotun bağlanması toprağa önemli bir şey. Ve kompost da bunu sağlıyor. Benim anladığım bu işten bu kadar şu an.
Peki toprağın sağlığını korumak için, doğayı korumak için başka neler yapılabilir?
Ya bu konu çok <laughs> geniş bir konu <laughs> öncelikle. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Yani sen İzmir'de yaşıyorsun. Ama iki tarafta da, hani iki taraf dedim dedeleriniz yani senin dedelerin, benim de babalarım, babam yani. Çiftçi, biz köyden geldik. Şimdi şehirde her şey tüketim üzerine kurgulanmış durumda. Sürekli tüketiyoruz. Yani işte ne bileyim bir üretimle pek bir bağımız kalmamış durumda. Bu nedenle bizim buradan hani şehirden işte korunması, doğanın korunması ve sürdürülebilirliği ile ilgili söyleyeceğimiz her şey havada kalıyor. Ben <laughs> o yüzden yani çok bir şey söyleyemeyeceğim yani bu konuda. Ama hani sonuçta hayat devam ediyor. Yani şehirlerde de devam ediyor. Şehirlerin küçültülmesi lazım. Yani çok bu konulara ilişkin yapılmış pek çok akademik çalışma da var ama yani şeyin toplumun ben yani medeniyetin diyeyim, şehirleşmenin, bu büyük kentlerin bizi çok iyi bir yerlere götürmediğini düşünüyorum. O şekilde söyleyeyim sana.
Peki şehirde yaşıyorsunuz. Geri dönüşüm yapıyor musunuz? Geri dönüşüm faydaları nelerdir biliyor musunuz?
Ya geri dönüşümün faydalarını biliyorum. Ben işte yani sen biliyorsun tabii de söyleyeyim. Gümrük müfettişiyim. İthalat ve ihracatlarla alakalı pek çok şeyimiz de var. Hani denetimlerde şirketleri görüyoruz. Ülkemiz aslında geri dönüşüm, özellikle bu plastiktir ve kimyasal atıkların geri dönüşümüyle ilgili pek çok tesis var, pek çok çalışma var. İşte hurdaların geri dönüşümüyle alakalı. Biz evimizde ne yapıyoruz diye hani soruyorsan daha şunu söyleyebilirim. Hani burada belediyecilik çok önemli. Belediyelerin çalışmaları var. Özellikle plastik atıkların ve evsel atıkların ayrı ayrı paketlenmesi, daha doğrusu çöp biriktirilmesi ve bunların işte toplanmasıyla alakalı. Ben İstanbul'da Ümraniye'deyim. Ümraniye Belediyesi bu konuda iyi. İşte doğaya zararı olan atıkların pil gibi, işte elektronik eşyalar gibi ayrı toplanması, işte az önce söylediğim gibi evsel atıkların ayrı toplanması, plastiklerin ayrı toplanması ile ilgili bir takım çalışmalar var. Biz de buna mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani belediyenin o çalışmalarına o şekilde destek vermeye gayret ediyoruz diyebilirim.
Permakültür hakkında bir şeyler biliyor musunuz peki?
Valla permakültür, yani sen konuyu açtığında ben araştırdım. İşin gerçeği öyle söyleyeyim. Daha önceden de duyduğum bir kavramdı ama çok dikkatimi çekmemiştim. Hani permakültür öncelikle tabii hani kelime anlamından gitmek gerekirse İngilizce permanence ve culture kelimelerinin birleştirilmesinden oluşmuş bir kelime permakültür. Yani sürdürülebilir kültür, sürdürülebilir medeniyet diye belki Türkçe'ye çevirebiliriz burada. İşte baştan beri konuştuğumuz konular aslında. Yani bugün modern toplumlar çok tamamen tüketim üzerine odaklanmış durumda ve çok tüketiyoruz. Doğaya çok fazla iz bırakıyoruz. Yani bugün aslında dünyada konuştuğumuz pek çok konu bu permakültür felsefesinin, ya permakültür bir felsefe, öncelikle onu söyleyeyim. 1970'lerde herhalde dünyada ilk böyle akademik çalışmalarla üniversite çevresinde ve Avustralya'da, yani ben en azından o şekilde dinledim, ortaya çıkmış bir kavram. Ve amaç şu, ya biz doğayı, çevreyi çok hızlı tüketiyoruz, dünyayı çok hızlı bitiriyoruz ve bunu sadece insanlar yapıyor. Yani oluşturdukları medeniyetle, büyük şehirlerle ve tüketim toplumuyla.
Bizim bundan çevrilip bir hayat tasarlamamız lazım. Yani nasıl mesela bir ev yaparken evi tasarlıyorsun. Aslında permakültür bir medeniyet tasarlama felsefesi. Ben o şekilde anlıyorum. Yani sürdürülebilir köyler, sürdürülebilir kentler, üretim odaklı, işte tüketimin mümkün olduğu kadar hani ihtiyaç kadar tüketme felsefeleri üzerine, hani düşünceleri üzerine kurulmuş bir felsefe. Mesela çok ilginç bir şey ben hani öğrendim. Onların yapmış oldukları çalışmalarda ki bu aslında bizim pek çok sorumuza cevap verecek bir şey. Onların şöyle bir iddiası var yapmış oldukları çalışmalarda. Şu an dünya üzerinde ekili alanlar, yani konvansiyonel tarım dediğimiz hani arpa, buğday, işte sebze, meyve yetiştirilen yerlerle alakalı kullanılan alanların sadece %4'lük alanı kullanılsa, 4-5 gibi bir rakamdan bahsediyorlar. Yaklaşık 10-11 milyar insanın sağlıklı gıdaya ulaşmasının sağlanabileceğini söylüyorlar. Ama bu tabii yani şu anki tarım ve şu anki tüketim modeliyle yürütülebilecek bir şey değil. Çünkü bugün yani çok tüketiyoruz. Gerçekten çok tüketiyoruz. Yani insanların çok büyük araçları var. İşte çok büyük evleri var. Yani bir tane değil, iki tane, üç tane evleri var. İşte yani sen de hani gençler diyeceğim artık, <laughs> sadece size şey yapıyorum da yaşlılarda da değişmiyor aslında. Yani sosyal medyada görüyorsun işte yok şu kadar ayakkabısı var, şu kadar elbisesi var, işte araba koleksiyonu var, bilmem nesi var falan. İnsanlar ihtiyaçları olmadığı halde sürekli bir tüketim halindeler. Bu tüketim de yani şeyden gelmiyor. Nasıl söyleyeyim? Yani çevreye zarar vermeden olan bir şey değil. İşte geçen yine bir makalede okudum. Bir tişörtün mesela oluşabilmesi için gerekli iplik için yaklaşık işte 200 litre civarında su tüketilmesi lazım. Yani o pamuğun üretilmesi, daha sonra fabrikada işlenirken kullanılan su, boyanın temizliği falan derken 500 litre suyun tüketildiğinden bahsediliyor. Şimdi permakültür aslında bunların hepsine karşı bir yaşam modeli geliştiriyor, tasarlama modeli geliştiriyor. Yani bugün aslında işte Trump en son çekildi biliyorsun, işte Paris İklim Anlaşması'ndan geri döneceğiz dediler ama işte bu konuşulan pek çok parça parça konunun, işte bu iklim anlaşması olsun, A+++ elektronik ürünler olsun, ondan sonra işte elektrikli otomobil olsun, yani çevreye daha az zarar vermeye çalışıyoruz ya. Aslında bunların hepsinin üzerinde bir model geliştiriyor benim anladığım ve Sürdürülebilir bir üretim, sürdürülebilir bir yaşam ve doğayı, daha doğrusu doğa tabii hepimizin içinde, bütün canlıların içinde bulunduğu bir ortam. Doğayı geleceğe, yine gelecek dediğim tabii bizim artık çocuklarımız, torunlarımız, geleceğimiz yani, onlara sağlam bir şekilde verilebilmesi için bir yani yaşam felsefesi. Bütünü itibariyle bu. Ben böyle düşünüyorum. Yani ben teşekkür ederim sana da. Hani sen konuyu açtığın için ben araştırma fırsatı buldum. Yani evet, bizim de çok zaman düşündüğümüz, ya bu iş böyle gitmez, nereye kadar böyle gidecek dediğimiz pek çok konunun aslında cevabı var. Bu konuyla ilgili benim anladığım kadarıyla Batı'da pek çok üniversitede enstitüler de var, bölümler de var. Bizde daha çok böyle sivil toplum şeklinde. Yani eğitmenler, bu konuya eğilen insanlar da var, ciddiye alan insanlar var. Yani bu aslında bir dediğim gibi tasarlama. Nasıl ki mimar mesela bina tasarlıyor. Bu konuda, bu konuyla ilgili çalışan insanlar da bir yaşam modeli. Yani bir köy, bir kent, permakültür felsefesi doğrultusunda nasıl gelişir? Yani örnek modeller de var. Yani çevreye mümkün olduğu kadar az etki ederek üretme ve yine çevreyi destekleme, çevreye uyumlu bir şekilde destekleme, çevrenin bir parçası olma şeklinde özetlenebilecek bir felsefe. Yani benim söyleyebileceklerim şu an bunlar.
Mehmet amca çok teşekkür ederim sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim Efe'cim. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak Mehmet amca. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Oldu. Ama amca hani 3 kişi olacak.
Heh.